Şimdi bizim kültür seveytu kelimesini diyorlar ki yani işte heykeltıraşın heykeli tesviye etmesi gibi, marangozun tahtayı tesviye etmesi gibi anlıyorlar. Halbuki öyle değil. O Adem dediğimiz o insan cinsi daha önce yaratılmış, tabiatta kan döküyor, fesat çıkarıyordu. Melekler onların o davranışına bakarak itiraz ettiler. Ha bundan nasıl halife olur dediler.
İtiraz ediyorlar. Evet. Evet.
Bunun üzerine Allahu Teala dedi ki ben onu tesviye ettiğimde ve nefaktu fî min ruhi, ruhumdan üflediğimde ona secdeye kapanacaksınız dedi. Niye? Çünkü siz benim bildiğimi bilmiyorsunuz dedi.
Evet.
Onun için tesviye etmek o henüz akıldan, muhakemeden, vicdandan yoksun, vahiy bilgisinden yoksun ona o beşer türüne akıl vererek, muhakeme vererek, düşünme vererek, vicdan vererek onu adam seviyesine, insan seviyesine çıkarması anlamındadır. Zaten insan kelimesi de eniseye, enes unsen, ünsiyeten, ünsiyet, başkasıyla geçinebilen, ünsiyet kurabilen anlamındadır.
Anlamında evet.
Daha önce tabiatta yabaniler gibi yaşıyordu o beşer. Beşer, insanın bu biyolojik yapısının adıdır.
Evet.
Ona beşer denir. Nitekim bir şeyin derinin mesela, insanın derisine beşere denir.
Evet.
Arapçada. Onun için ben ona akıl vererek, düşünce vererek onu insan aşamasına çıkarınca, başkasıyla ünsiyet kurabilecek sosyal bir yapı, bir varlık haline getirdiğimde ve nefaktu fî min ruhi, ve ben ona ruhumdan üflediğimde, bizim kültür işte Allah-u Teala onu heykel gibi tesviye etti, sonra üf dedi, ona can verdi. Öyle değil. Kur'an-ı Kerim'de ruh kelimesi insanı canlı yapan anlamında geçmez.
Ha işte burada problem çıkıyor hocam. Evet. Çok.
Vahiy ve onu getiren melek anlamında kullanılır Kur'an'da.
Evet.
Dolayısıyla ve nefaktu fî min ruhi, yani o cansızı canlı yaptım anlamında değil. Ona vahiy indirerek aralarından birisini elçi seçip ona indirdiğim vahiyle onu vahiy bilgileriyle donattığım zaman, yani akıl vereceğim, mahkeme vereceğim, vahiyle bilgilendireceğim.
Evet. Evet.
O zaman bunun saygın bir tür olduğunu göreceksiniz, buna saygıya kapanacaksınız dedi.
Evet.
Onu anlatıyor. Ha.